Herkese merhaba. Bugün yine yeni bir kavramı sizlerle paylaşacağım. Yeni bir kavram hakkında sizlere öğrendiklerimi aktaracağım. Ben kavramların önemli olduğunu düşünüyorum. Doğru anlamak için, doğru yorumlamak için kavramları zihnimizde oturtmamız önemli. Bu yüzden aslında bütün hemen hemen bütün kayıtlarda kavramları konuşuyorum veya kavramlar hakkında bilgilendirme yapmaya çalışıyorum. Ee, yine çok popüler bir kavram e, bugünkü e, konumuz. E, algı kavramı üzerinde e, sizlerle e, konuşmak ve sizleri e, bu konuda bilgilendirmek istiyorum. E, algı e, çok kullandığımız ama belki de tam olarak bilmediğimiz bir kavram. E, Birçok kavramı aslında biz bilmeden kullanıyoruz. E, düşünmenin, e, üretmenin, e, üretimde bulunmanın e, fikir e, te- temeli e, kavramları doğru bilmek ve bu kavramlardan e, yola çıkarak doğru düşünmek aslında. Bu yüzden e, algıyı da bu manada önemli görüyorum. E, Benim araştırdığım ve okuduğum e, yayınlar genellikle e, işte internet kaynaklı olsa da referans verilebilecek e, kaynaklardan okumaya çalışıyorum. Bu kavramı da, algı kavramını da Nevzat Tarhan'ın e, kendi sitesinden e, derlediklerim ve başka e, bazı bilimsel e, yayınlardan okuduklarımı e, derlemiş bulunuyorum. E, algı, duyularla alakalı e, bir karar verme yeteneği ve e, hüküm e, verme yeti, yetisi, yeteneği. İnsanın aslında e, hayatında e, çok e, önemli e, bir fonksiyonu var. E, nasıl işlediğini ve ne olduğunu bu yüzden iyi bilmemiz gerekiyor. E, beş duyu organıyla e, dış dünyadan bazı bilgiler e, bizim e, beynimize sinyaller vasıtasıyla ulaştırılıyor. E, gerçi e, bu beş duyunun ötesinde de bazı e, bize e, ulaşan bilgiler ve datalar olduğunu e, okumuştum yine e, okuduğum kaynaklarda. Mesela e, bununla alakalı olarak e, hangi tür e, ulaşan e, bilgiler var beynimize, bunu söylemek istiyorum.
Beş duyu organının e, yanında işte eşik altı, sezgisel, e, metabolik, balistik, kimyasal, elektriksel, manyetik e, konular da olmak üzere otuz üç civarında duygusal algılama olduğu e, söyleniyor. E, dolayısıyla bu veriler veya datalar beynimize ulaştığında e, biz e, orada yapılan işlemi ve e, kararları, alınan kararları, verilen hükümleri e, algı ile e, ilgili olduğunu e, söyleyebiliriz. E, yani esas işlem e, duyuların beyne ulaştıktan sonra e, bir algılama ve e, karar vermeye dönüşmesi için bir takım işlemlerden geçtiğini biliyoruz. Bu süreç e, çok ilginç ve bu süreç çok karmaşık aslında. Nasıl beynimiz bu gelen sinyali bir karara veya bir hükme dönüştürüyor? Bu aslında çok da bilinmeyen veya nasıl olduğu tam olarak bilinmeyen bir olgu. Şimdi e, algı şöyle, algıyla ilgili e, okuduğum yerlerden üç şart, algının oluşması için üç şart gerekli. E, tabii bir algılayan beyin, algılanacak nesne ve algı ortamı bu e, üç şartı oluşturuyor. Bunlar olmadığında veya bunlardan biri eksik olduğunda algı gerçekleşmiyor. E, algı iki türlü olabiliyor. Bir aktif e, algı. Yani bu kamera gibi dikkatimize göre e, ve dikkatimize yönelik e, oluşan algı bu. yüzde yirmisi öğrenmenin bu şekilde gerçekleşiyor. Bilinçli bir şekilde oluşuyor bu öğrenme. Pasif e, algı ise otomatik olarak çalışıyor. Biz bunun farkında olmuyoruz daha çok. E, e, eşik altı algılama olarak e, söyleniyor. Sabit kayıt yapan ve öğrenmenin yüzde seksenini oluşturuyor. Yaşadığımız ortamda kendiliğinden oluşuyor ve alışkanlıkların, insanın alışkanlıklarının yönlendirilmesiyle çalışıyor bu algı türü. Bunun dışında algının iki temeli var. E, duygu temelli algılama ve düşünce temelli algılama. Duygu temelli algılama daha çok doğu toplumlarında görülüyor. Olaylar öncelikle duygusal olarak yorumlanıyor ve onaylanıyor. İşte Tanrı kralların ve peygamberlerin doğu toplumlarından çıkmasının sebebi bu e, diye düşünülüyor. Düşünce temelli algılama daha çok batı toplumlarındaki algılama tarzı. Bir olayla karşılaştığında e, düşünce ve aklı yürütürse ve öncelikli olarak e, buna kar- bununla algıya karar verirse, yaparsa e, bu e, düşünce temelli algılamayı oluşturuyor. Filozofların e, batıdan çıkmasının sebebi de bu.
Bu e, algıdaki temel motivasyon e, güven ve güvensizlik oluyor. E, öğrendiğimiz bilgileri beynimizde e, açtığımız dosyalarda işte geçerli, gerçek, güvenilir, uygun, uygun değil e, gibi kaydediyoruz. Ve buna göre de bir karar veriyoruz. Evet ya da hayır diyoruz. Tekrar bunu söylemek istiyorum. Yani algının sonucunda oluşan e, karar geçerli, gerçek, güvenilir, uygun, uygun değil gibi sonuçlar e, olarak kaydediliyor ve buna göre de karar verip e, davranışlarda bulunuyoruz. E, beynimiz aslında bizim için bir yönetim ünitesi ama beynimizin de alt, alt altında daha bilinçli bir, onu algılayan bir beyin var veya bir e, sistem var. Bir birim var. Bunu da tam olarak işte kimisi ruh olarak söylüyor, kimi e, bilinçaltı diyor. Bunlar birazcık karışık. Bundan hareketle beynimizi ve nasıl çalıştığını araştırırsak, gözlemlersek, algı sürecini doğru yönetebilirsek, doğru kararlar alabileceğimizi buradan çıkartıyoruz çok basit bir şekilde. Yani başka birçok etmen olabilir bizim algılarımızı yöneten. E, bu zaten e, algı yönetimi olarak geçiyor. E, algı yönetimine maruz kalmadan kendi algılarımızı en sağlıklı bir şekilde e, süreci doğru e, yöneterek e, kendi kararlarımızı verip kendi hayatımızı yöneten konumuna gelebiliriz. Değilse etkilenim altında işte başkalarının kararlarını benimseyen, yönetilen e, bir e, konumda hayatımızı devam ettirebiliriz. Aslında e, bu çok tercih edilmeyen, tabii ki Allah'ın da istemediği bir e, biçim. E, Çünkü insana akıl verilmiş, e, aklın kullanılması isteniyor, düşünülmesi isteniyor Kur'an-ı Kerim'de. E, Biz bunları yapmadan e, kendimizi bir hayvan seviyesine, yani hayvan seviyesi derken tabii ki abartmadan, yani daha ilkel bir e, olduğumuzdan daha aşağı bir seviyeye düşürebiliriz. E, Bunların e, istendiğini, Allah tarafından böyle e, istendiğini düşünmüyoruz elbette ki. E, Dolayısıyla e, insanın e, karar vermesinde algıların e, doğru yönetilmesi çok önemli. Bu algı e, yönetiminden birazcık bahsetmek istiyorum. Algı yönetimi ilk defa Amerika ordusunda geliştiriliyor. E, mevcut düş, düşüncenin e, kişilere kabul edilmesi olarak, ettirilmesi olarak tanımlanıyor. E, algı yönetimi tüm alanlarda kullanılıyor aslında. Amacı e, insanların algılarını belli bir yöne kanalize etmek e, ve e, insanları yönetmek, e, insanlara e, var olan istedikleri düşünceyi kabul ettirmek olarak söylenebilir. Özellikle reklam ve pazarlamacılık alanında, toplumların yönetilmesinde veya birçok başka alanda da kullanılan bir kavram. Kendimizi nasıl gördüğümüz hayatın her anında önemli. İç dünyamızda kendimizi nasıl hissettiğimiz dış dünyada da bir imajımızı imaj oluşturuyor. Dolayısıyla insanın kendisiyle ilgili algısı da çok önemli. Yani kendini yetersiz gören, kendisini çok zeki görmeyen, şanssız gören ya da bütün olumsuzlukları kendisine yakıştıran bir insanın imajı veya kendine güveni çok farklı olacaktır. Bu yüzden kendimize kendimize haksızlık etmememiz çok önemli. Kendimizin yaratılmış diğer insanlar kadar değerli olduğunu, hatta Allah'ın en değerli yarattığı varlık olduğunu Kur'an belirtiyor. Bize karşı yani bizim görevli ve sorumlu ol, olduğumuz, görevlerimizin ve sorumluluğumuzun olduğu, bu dünyada yerine getirmemiz gereken görev, görevle, görevlerimizin varlığından Kur'an-ı Kerim bahsediyor. Yani aslında seçilmiş bir varlık insan. Bu çok iyi hissettiren bir şey ama zaman zaman tabii ki etrafımızdaki insanların bakış açısı veya kendimizin yaşadığı şanssızlık ve talihsizlikler kendimiz hakkında da olumsuz algılara ve bazı güvensizliklere yol açabiliyor. İşte bunların hepsi hakkında birazcık daha düşünmemiz ve araştırmamız gerekiyor. O zaman yapmamız gereken ne arkadaşlar? Ee, öncelikli olarak e, hayata demek ki bakış açımızı, kendimize, insanlara bakış açımızı bir temelden gözden geçirmemiz gerekiyor. E, amacımızı, hayattaki yaşama amacımızı, e, kendimizin ne olduğu, insanın ne olduğu e, ve değeri, e, bütün insanların değeri, e, hayatın e, güzel olduğu veya bütün olumlu duyguları e, benimsemek için bir dönüşüm e, yapmak gerekiyor. E, çünkü e, yoksa hayatı yaşama sevincimiz, isteğimiz, motivasyonumuz kaybolabilir. E, onun dışında e, yine e, karar alırken e, Yani algılarımızı yönetirken beni etkileyen, kendimi etkileyen e, neler var? O, o ana, o anlara, karar alma anlarına dönerek e, tekrar e, bakmam ve gözden geçirmem gerekiyor. Mesela beni işte e, algılarımı yönetirken daha önce yaşadığım tecrübeler e, olumsuz etkileyebilir. E, bunu e, o an fark edip e, karar aşamasında o olumsuz tecrübelerden olabildiğince belki az etkilenmem gerekiyor. Ya da e, yaşadığım zaman veya mekan e, o an için e, iyi bir e, izlenim yaratmayabilir. Karar alırken yine bu bunların etkisinde olduğumun farkında olmalıyım. E, geçmişi ve geleceği yine burada e, çok fazla karar e, aşamasında e, olumsuz olarak beni etkilemesine veya insanın kendisini etkilemesine izin vermemem gerekiyor. E, aslında e, demek ki e, dışsal bir algı yönetiminden çok içsel algı yönetimi e, ilk planda, ilk etapta yapılması gereken e, işlem veya e, çalışılması gereken durum diye düşünüyorum. Ee, hani herkes en çok şeyden bahsediyor, işte algılarımızı yönetiyorlar, dış güçler, işte reklamlarla beni etkiliyorlar. Bunlar e, önemli olabilir ama onların farkında olmaktan ziyade kendi algılarımı e, nasıl yönettiğim, e, kendimi kendim nasıl karar aldığım konusunda belki daha fazla bilinçlenmeliyim ve bunun üzerine daha fazla çalışmalıyım. Bugünlük e, veya bu yayında umarım faydalı bilgiler öğrenmişsinizdir. Tekrar başka bir yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.